Sizleri ömür boyu mutlu edecek bir tema ile başladık yola. Tema İstanbul ve Tema İstanbul Bahçe ile hep daha fazlasını sunduk. Daha fazla huzur, daha fazla konfor, daha fazla mutluluk. Şimdi hayallerinizi süsleyen yeni temamızda ferah daireler, sosyal alanlar ve villalarımızla tanışma zamanı geldi. Tema İstanbul iki. Yeniden daha fazlasını sunmayı hedeflediğimiz projemizde bir artı birden dört artı bire kadar konforlu daire tipleri, dört artı birden sekiz artı bire villa seçenekleri, yaşam alanlarına ferahlık katan yüksek tavanlarıyla her an ışıktan yararlanmanızı sağlayan ve sizi muhteşem yeşil alanların manzarasıyla bütünleyen geniş pencereleriyle doğayı yaşamınızın bir parçası yapan yatay mimarisi, geniş balkon ve terasları, evinizden bahçenize adım attığınız anda sizi huzurla selamlayan doğası. Özenle tasarlanmış peyzaj alanları içerisinde bisiklet parkurları, yürüyüş ve koşu yollarıyla sizler için yepyeni bir yaşam teması hazırladık. Sporu yaşamınızın vazgeçilmez bir parçası yapacak yeşille iç içe sahaları, usulca çağlayan su seslerinin eşliğinde çiçek kokularının dört bir yanı sardığı yeşil yolu, kafeleri, restoranları ve sosyal kültürel aktivite merkezleri, kolay ulaşımınız için inşa ettiğimiz geniş tem yan bağlantı yolu ve köprüsünden projenin hemen yanındaki Ulusal dört metro hattının ayrıcalığından yararlanacaksınız. Mecidiyeköy ve Kabataş'a direkt bağlantı sağlayan metro istasyonlarıyla şehrin her noktasına dakikalar içinde ulaşacak, İstanbul Havalimanı ve Marmara'ya direkt bağlantı sağlayan metro istasyonlarıyla tüm dünyaya açılan bir kapıya sahip olacaksınız. Sevdiklerinizle geleceği ve duyguların en güzelini paylaşacağınız geniş bahçeleriyle Tema İstanbul iki. Yeniden daha fazlası.